Ama içimdeki o kadar güzel ki şu. Hani içimde şu anda siyah yarım atlet var ve ona rağmen gördüğünüz gibi iç göstermiyor. O yüzden bayıldım. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana ve bugün kargolarımı açacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir alışveriş yaptım yine arada derede. Ve üstelik bu kargoların hepsini tek bir videoda çekmek için sizin için biriktirdim. Yani hepsi farklı zamanlarda geldi. Mesela bu küçük kargo geleli rahat 1-2 hafta oldu. Bu geleli yine bir 5 gün oldu. Bu bugün geldi falan. Hepsini sizin için beklettim. Şimdi bakalım açacağız kargolarımız içinde neler var, neler almışız. Bu arada kargolarımı açtıktan sonra arasından en beğendiğiniz ürünü yoruma yazmayı unutmayın. Her detayıyla fiyatlarına kadar paylaşıyor olacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi kargoyu biraz önce kapak fotoğrafı çekilirken adres görünmesin diye adresi yırtalım derken paket açıldı ve bu kargo için açmak için 2 haftadır falan bekliyorum. Çok moralim bozuk çünkü bence kargoyu baştan açmak bir hobi, bir zevk. Neyse açalım. Şimdi bunun içinden 2 adet bir şey çıkıyor. Bunları açacağım. <gasps> Kolumu çarptım. Bu arada bugün İzmir'e gitmiştik. Bayağı yorgunum. Uzun bir yoldu. Çok yorgunum o yüzden. Yarın da karne günü var. Heyecanlıyım. E-okul notları videomu izlemediyseniz onu da mutlaka izleyin. Beraber notlarıma baktık. Ben bile bilmiyordum. Sizinle öğrendim. Şimdi bunun ne olduğunu zaten hatırladım. Açayım, göstereceğim size. Ama bundan bir tık da vazgeçtim gibi. Ama yine de evde bulunsun. Benim sağım solum belli olmaz çünkü arkadaşlar. Çıkaralım. Şimdi bu ne? Bu nedir? Ne için kullanılır? Bu Igora turuncu azaltıcı 0.22. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bu turunculuk azaltıcı diye geçiyor arkadaşlar. 10.01 falan boyadığınızda içine mesela bunu da koyuyorsunuz. Ve turuncu olmuyor saçınız. Ve biliyorsunuz ki benim bu yazın saç açıcı spreylerden dolayı bayağı ağzım yanmıştı, dilim yanmıştı. Çünkü turunculaştı saçım ve o saçı boyatmak zorunda kalmıştım. Bu yüzden bu sene yazın falan da güneşte falan saçım açılınca turunculuk yaparsa diye ne olur ne olmaz aldığım bir ürün. Hani yine boyamak zorunda kalmayayım diye. Aslında bu da bir boya ama turunculuk azaltıcı. Yani öyle gidip de L'Oreal gibi Çok etkili, fazla etkili ve fazla zarar veren bir boya değil. Bu arada Igora'nın fiyatını ben unuttum. 90-100 gibi bir şey galiba. Öyle bir şeydi. Bunu da bakayım. Benim aldığım bitmişti. Bir tane likit allık aldım ben. Geçici olarak gratisten almıştım doğrusu. Likit allık çok istiyordum. O da Likit markasının likit allığıydı. O kadar pigmentli ki. Yani minnacık sürüyorum. Orada bir de böyle kalıyordu izi. Çok hiç memnun kalmadım. Yani pigmentasyonu iyi olmasına rağmen kötü bir allıktı. Ve önerilen, yani herkesin önerdiği allıklar arasında bu pastelin cream blush'ı da vardı. O yüzden bunu aldım. Çok güzel bu arada gözüküyor. Paketlemesi falan bayağı sağlam paketli. Zaten sıfır. Açayım. Bunun da fiyatı bir 50-60 gibi bir şeydi zaten. Ama dediğim gibi çok istiyorum allık. Bu arada rengi çok güzel ve simli gibi bu. Böyle. Bileğimi de gösterirdim ama şu an hiç bu şeyi bozmak istemedim. Ve rengi gerçekten çok soft ve simli. Ben bunu beğendim. Şimdi bu kargomu açacağım. H&M kargomu en son açmak istiyorum. Bu da Defacto kargosu. Bu alışveriş de birazcık ani oldu aslında. Yani ben zaten Trendyol alışverişlerimin hepsini Trendyol'da gezinirken gözüme çarpan şeylerden yapıyorum. Yani onu hemen böyle bazen çok beğeniyorum bir şey. Sonra diyorum bunu alalım falan. Öyle ani alıyorum. Ama diğer marka alışverişlerim öyle olmuyor. H&M, Zara falan. Onlar biraz daha planlanmış alışverişler oluyor. Ama bunlar çok plansız oluyor. Şimdi iki tane tişört aldım ben Defacto'dan. Normalde çok kullandığım bir marka değil Defacto ama geçen de crop falan almıştık Defacto'dan Efle ve çok beğendim. Tişörtleri karşıma çıkınca da deneyeyim dedim. Neden olmasın? Fiyatları da gayet FP'ydi. Bu arada çok güzel. Gerçekten yumuşak ve tam yazlık, incecik bir kumaşı var. Bence ben beğendim. Ve böyle şeyler, böyle ben bunları çok seviyorum. Önünde küçük, arkasında büyük şeyleri çok seviyorum. Bunu da çok beğendim. 150 lira tarzı bir şeydi. Gerçekten güzel ve bu sene çok açık renk kullanma yönelimim var. Sürekli açık renk bir şeyler, alışverişler yapıyorum. Hoşuma gidiyor bu sene biraz daha beyaz ağırlıklı giyinmek. Sonra böyle Nirvana bulduk ve bu arada arkasını görmemiştim. Arkası çok güzelmiş. Böyle. Arkası da Nevermind ve altında bu şekilde şarkıları var.
Bu arada yolda Smells Like Teen Spirit bayağı akıyor. Yani çok dinlediğim bir şarkı en başta. Bunu da bayağı beğendim. Bu da 150-160 tarzı bir şeydi. Aralarında bir 10-20 lira fark vardı Nirvana'yla. Nirvana ile işbirliği bu. Çok güzel bu arada, aşırı beğendim. Kumaşları falan da gayet ince. Yani gidip de zaten 150 liralık bir tişörtten Zara kumaşı beklemiyorum. Ama çok güzel. Yani incecik ve gayet güzeller bence. Kullanırım ben bunları, çok güzel. Şimdi sıra geldi H&M kargosuna. Bunu açacağım. Çok heyecanlıyım bunun için. Çünkü çok güzel şeyler aldım. Kapşonlu alışveriş yapmayı ben bu arada çok seviyorum. Ve zaten açtım. Sıra sıra çıkartayım. Şimdi ilk öncelikle bir tane böyle sweatshirt short mu denir? Ne denir? Kumaş short mu denir? Hiçbir fikrim yok ne dendiği hakkında. Ama çok güzel. Ama bu çok büyük ya. Abi ben bunu oversize dursun diye biraz M almıştım. İnşallah bu arada aşırı büyük gelmez ama sanki çok büyük ama kumaşı falan şu beli o kadar güzel ki. 230 lira civarı bir şeydi. 220 lira civarı bir şeydi. Birazcık böyle hani hafif tam oturmasın, birazcık oversize gözüksün diye croplarla giyince hani böyle bol durur ya, o şekilde istemiştim. Ama M çok büyük sanki. Bu bel bana büyük mü acaba? Olabilir şimdi, pek anlayamıyorum. Böyle bir şey almıştım. Böyle. Adaçayı rengi, haki rengi, ne deniyor, ne diyorsanız. Sonra şunlardan önce bir tane bir şey vardı. Bu arada büyük, şu an çok büyük geldiler gözüme, biliyor musunuz? Bir tane beyaz. Bu arada H&M paketlemesini değiştirmiş, güzel olmuş, kaliteli olmuş biraz daha. Eskidenki paketlemesi daha biraz dandikti. Şöyle bir fitilli atlet gibi bir şey ve bu çok güzel. Ben bunu yazın çok giyerim yani. Böyle. Gayet basic bir şey. Hani şu ikisi bile çok güzel bir takım oluyor. Umarım masaya görebiliyorsunuzdur. Ve benim bir tane LC'den vardı bu şekilde fitilli. Siyahını hala kullanıyorum ama beyazı yıkandıkça böyle iç göstermeye başladı. Çok rahatsız oldum. O yüzden onu artık kullanamayanlar arasına aldım. Sonra kapşonlu aldım arkadaşlar. İki tane kapşonlu aldım. Ben H&M'in kapşonlarını çok seviyorum. Ben de siyah vardı. Siyahım birazcık soldu. Okulda kullanıyordum.
Ama şimdi renkli alayım dedim ve o kadar güzeller ki. Çok güzeller. Bakın. Ve L aldım. Yani oversize giymek istediğim için. Zaten M'si yoktu. O yüzden L aldım. Ama M'si bana böyle artık şey gibiydi. Hani biraz oversize değil gibiydi. M böyle tam gibi oluyordu. Gel belki hani yıkanınca çektiklerinden de olabilir ama bilmiyorum. Öyleydi. Bu da beyaz olanı. Şimdi bunları biraz deneyip geleceğim. Bir deneyeyim geleyim. Yes, şimdi giydim. Sweatshirt gerçekten çok güzel. Bu arada iyi ki almışım. Çünkü ben böyle hani birazcık oversize istiyordum. Fazla oversize istiyordum ve hani gayet oversize ve güzel oldu. Short keşke S alsaydım. Yani S alsaydım. Çünkü bu short bana çok büyük. Yani zaten büyük ihtimalle alsaymışım small'u da hani böyle akışlı duracakmış. Keşke small alsaydım. Büyük ihtimalle onu değiştiririm, iade edeceğim. Ama içimdeki o kadar güzel ki şu. Hani içimde şu anda siyah yarım atlet var ve ona rağmen gördüğünüz gibi iç göstermiyor. O yüzden bayıldım. Şimdi size şey göstereyim. Beyaz hırkayı göstereyim. Pembe hırka bu şekilde. Bu arada uzun zamandır pembe hırka istiyordum. Görünce de denk gelince de alayım dedim. Bu arada şu an videoyu da terasta çekiyorum arkadaşlar. Zaten fark etmişsinizdir. Bakar mısınız? Normalde şu kombin bile çok salaş ve çok güzel. Ya üstüm çok güzel. Kapşonlular çok güzel. Sadece şu biraz beni bozdu yani. Bu çünkü biraz fazla bol. Şimdi üzerime tişörtleri de deneyeyim sizin için. Zaten içimdekinin üzerine giyebilirim diye düşünüyorum. Bir dakika. Üzerime geçireceğim direkt. Evet. Aa, şu an altındakiyle aşırı kötü gözüküyor. Altındakini takmayın. Keseceğim şöyle. Hı. Tişört bu şekilde. Bence okey yani gayet hoş bir tişört. Şimdi Nirvana'yı deneyeyim. Bayağı denemeli bir gösteriş oldu. Bu arada bedenler şöyle kapşonlular L, tişörtler M. Yani şu Nirvana'da M. Pardon, Nirvana S, beyaz olan M, üzerimdeki fitilli S, altımdaki pişman olduğumda M. Yani keşke onu S alsaydım. Normalde de senin neyine yani M <laughs> aslında ama çok güzel. Gerçekten Nirvana çok güzel yani. Bu şekilde. Umarım alışverişimi beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. En beğendiğiniz ürünü yorumlara yazmayı unutmayın.